Hepinize selam civcivlerim. Neredeyiz?
Kayseri'deyiz.
Hayır, şiveli söyle.
Kayseri'deyiz.
Burada çok garip bir bilgi öğrendim. Burada tramvay varmış ve hani tramvay şeye benziyor. Avrupa'da, Macaristan'da, Polonya'da bindiğimiz tramvaylar gibi. Böyle küçük bir ilde böyle güzel tramvay yapmaları çok güzel olmuş. Küçük bir il değil bu arada, büyük şehir burası.
Yaklaşık 2 milyon nüfusu var.
Arkadaşlar burası cidden Polonya meydanına benziyor. Hadi anlat bakayım, burası ne cami? Her şehrin meydanında o tarihi cami var ya, o bu büyük ihtimal
Burası bir buluşma mekanı. Tarihini çok iyi bilmiyorum.
Çakma Kayserili. <laughs> Kayseri Spor satan yere geldik. Zoktay önerdiği için geldik. Kayseri Kalesi'nin girişindeyiz şimdi. Formaları alamadık bu arada. Formalar çok pahalıydı. 3800'müş. Normallerde 2000 liraydı ama Baha dedi ki burada pazar var, çarşı var. Orada çakmaları daha uyguna satıyor. Çakmalarından alacağım. Anlamak, onu görmek, onu hissetmek. Burada yaşanmışlıkları görmek, değerlendirmek. Selçuklu, Osmanlı, Artuklu, Mezopotamya. Bütün kültürleri bir arada bulunduran bu medeniyetlerin bir beşiği, medeniyetlerin ortak noktası olan kenti birlikte tanıyalım. Birlikte tanıyalım. Ayıp, ört. Arkadaşlarım şimdi birlikte yeraltı çarşısına gireceğiz. Burada mıydı formalar?
Evet.
Kaç paradır?
Bilmiyorum, ben pazarlık yaparım.
300 liradan fazla vermem. Bu saatten sonra Kayseri Sporluyum.
Sen dar giyiyorsun ama bence iyi.
Ya body gibi oldu. Biraz hoşuma gitti ama.
Bence iyi oldu.
Arkadaşlar beni zarara soktu bu ya. Ben Fenerbahçe'yi almasaydım keşke.
Zarara sokmadım. Yani 750 liraya iki parça forma aldım. 750 lira İstanbul'dan da al forma hadi.
Ama fiyatım çok var.
Bir şey olmaz, dansta giyersin.
Neyse giyerim artık. Ben bunu her gün giyerim de. Her gün giymem de. Giyerim de parasını çıkarırım. Arkadaşlar şimdi Selçuk Müzesi'ndeyiz. Gördüğünüz gibi. Şükür. Gratitude. Tarihimiz arkadaşlar. Değişince bakın.
Aa, meyhancılar Durum'un doğuşu diyor. Arkadaşlar Balıkesir'e kervan gitmiyormuş herhalde. Denizden geliyorlar herhalde. Bir Bandırma'ya gidiyor. Şurada Ayvalık'a da gitmiyor. İzmir burası. Bu da gidiyor mu? Evet. Ama bir de Kayseri'ye bakın. Sinop'a bile gidiyor.
Ama bak bütün Mersin, bütün çoğunluk hep burada.
Konya bu arada.
Onu satayım, Konya'ya bak.
Aksaray Sultanahmet burası mı? O senin kitap satılan dediğin yer mi?
Aksaray diyor ya.
Ya burada olmayan şeyi niye buraya koymuşlar?
Ya burası Selçuklu Müzesi ya, anlatıyor sana işte hanlar, hamamlar.
Ama Kayseri olan Selçuklu Sultanahmet demiş.
Kayseri'de olanı bak.
Konya niye koymuş?
Burası Konya. Dinle dinle bak. Burada ne var?
Yok.
Konya var. Bak Konya var. Aksaray var.
Tamam bunları koymuş lan.
Burada Kayseri Hunat Hatun Hamam maketi var. Burada da Kayseri Kale maketi var.
Konya'ya gitseydik bari. Korkunç, ben gidemem ileri.
Gidersin, git.
Gidemem, çok korkunç.
Korkma.
Hayır gidemem.
Tamam, şu tarafa doğru git.
Ama gidemem ben oraya. Hayır gidemem.
Gidersin. Lütfen.
Vallahi gidemem.
Lütfen git ya. Hadi bir git vallahi, bir git ya. Bir şey yok.
Hayır vallahi gidemem. Ya bir tane adam var.
Ya adam değil o, gel o heykel.
Arkadaşlar burada şaka çekiyorlarmış galiba ya da sosyal deney gibi bir şey. Burada elinde olan o meşhur saat kulesi. Arkadaşlar bisiklet kiraladık. AVM'deyiz. Baha'nın karşı komşusunun çocuğu var. Güneş diye. Onun doğum günü geliyormuş. Böyle bebekleri çok seviyormuş. Şimdi ona bebek alacağız. Arkadaşlar şimdi hediyemizi aldık.
Ben C'den aldık ama.
Bir tane Barbie aldık. Çok pahalı düşük Barbie'ler.
Tenisçi Barbie.
Evet, tenisçi Barbie. Barbie can do anything mi? Neydi? <laughs> You can be anything yazıyor.
You can do anything. Ha, you can be anything. Özür dilerim.
Şimdi Baha'nın annesi yağlama yapacak. Yaptı yani. Onu yiyeceğiz. Evet. Yine bisiklete gideceğiz bu arada. Arkadaşlar yağlama yiyeceğiz. Ay, çok güzel olmuş. Uzun bir süredir şeker yemiyordum. Ve şu an böyle bir tatlı yemek.
Arkadaşlar buna bineceğiz. Bisikleti sürüyoruz şu an. Normalde 100 liraymış ama bu şerefsiz konuşmuş, anlaşmış. Şu an 20 dakika bedavaya verdi.
Öpücükle ödedim. <laughs> Freni yok ama bunun ha, ona göre.
Ne? Hayır, iki şeyin arasında dedi. Burada işte. İki şeyin arasında değil. Koltuğun arasında.
Allah razı olsun vallahi. Bak gördün mü? Çocuk dedi ki Allah abi her şey para mı dedi.
Aa. Arkadaşlar şu en tepeye de çıkmazsam. Etrafını çeksene. Korkuyorum. Buradan kaysak ölür müyüz?
Hayır.
Ben gidiyorum.
<laughs> Tamam. Seni görüp öyle gideceğim.
Araba. Abi iyi misin? Hadi git.
Önce sen git hadi. Abi gitti zaten.
Hayır sen git. Ben orada ilk ben geldim. Anam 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 bileyim. Ay. Nasıl?
Çok iyi, hiçbir sıkıntı yok.
Bir şey diyeyim mi? O kadar net geliyor ki sesin. Arkadaşlar şöyle güzelce bir kombin yaptım. Şimdi çıktık. Güya Baha Bey beni Nevşehir'e götürecekmiş. Hadi bakalım. Yolculuk başlasın. Bir saat. Evet arkadaşlar.
Ya hayır ya, düzgünce yap şunu.
Evet arkadaşlar. Çeker misin?
Ya hayır.
Yapacağım.
Düzgün yap. Böyle konuşmuyor kimse.
Arkadaşlar şimdi Kızılırmak'a geldik. Kızılırmak'ta Göreme'deyiz. Göreme'yi gezeceğiz.
Arı soksun seni de göreyim şimdi.
Kızılırmak'a geldik. Göreme'deyiz. Burası Kızılırmak'mış. Göreme'de de tarihi evler varmış. Şimdi orayı göreceğiz. Hadi gidelim. Her şehirde olan o saat kulesi.
Sen benim duydun mu? Geri döneceğiz bu arada.
Fahrettin, uyudun mu? Fahrettin Baha. Ama çok güzel bence o da bu arada. Aşırı güzel. Nasılsın Karagöz'üm? İyiyim Hacı Cavcav. Sen nasılsın? Ben de iyiyim Karagöz'üm. Neler yaptın bugün? Kayseri'den geldim.
Evet beyefendi, peri bacaları neden oluşmuştur?
Vaktiyle Erciyes Dağı patlıyor. Erciyes Dağı patladığı için buralara kadar geliyor o lavlar. Sonrasında burada böyle taş oluyor. Vaktiyle de o zamandaki insanlar geliyorlar, buraları oyuyorlar içlerine. Kendilerine yaşam alanı yapıyorlar. Böyle. Kısaca bu şekilde özetleyebilirim.
Arkadaşlar şimdi bir tane video çekeceğim. Instagram'a atmış olurum büyük ihtimal. Böyle tepeye çıktık. Gözüküyor mu bilmiyorum. Temize benziyor.
Temiz zaten.
Ay. Arkadaşlar şimdi Üç Güzeller'deyiz. Burası bir tepe böyle. Böyle. Bunlar üç güzelmiş. Bir de ben geldim, 4 oldu.
Bu yumurtalı mantı. Ay pardon. Tadını da beğenecek mi? Hı? Tadını da beğenecek mi diyorum.
Var ya. O kadar güzel. Arkadaşlar şimdi biz hazırlandık. Kayseri Havalimanı'ndayız. Yavaş yavaş vlogu bitireceğim. Bu arada bu havalimanı beğendim. Gayet büyük, ferah ve temiz. Avrupa'daki çoğu havalimanından güzel. Bakın gayet geniş, mis gibi. Hiç sıkışık değil, basık değil. Öyle yani.